Mehmet Bey, gençliğinden beri fabrikalarda çalışmış, alın teriyle ailesini ayakta tutmuş bir adamdı. Onun için onur ve emek her şeyden önemliydi. İşten eve her dönüşünde kızının kapıda gülümseyerek "Hoş geldin baba" deyişi yorgunluğunu unuttururdu. Ama artık zaman değişmişti. Fabrikanın yeni düzeninde işçiler sadece birer sayıydı. Patronları Hüseyin Bey, paranın ve gücün sarhoşluğuna kapılmış, insanlığını çoktan unutmuştu. İşçiler üzerinde baskısını artırıyor, küçücük hataları bile büyütüyordu. Mehmet Bey bunu fark ediyor ama ailesini telaşlandırmamak için susuyordu. Sofraya oturduğunda yorgun gözlerini kaçırıyor, kaşığını ağır ağır çeviriyordu. Zeynep, babasının bu halini izlerken içinden hep şu sözler geçiyordu. "Baba, keşke bana anlatsan ama biliyorum. Sen hep bizi korumak için susuyorsun." Zeynep, üniversite hayalleriyle dolu, içine kapanık ama güçlü bir kızdı. Kitapların dünyasında huzur bulur, geleceğini kuracağı günleri düşledi. Fakat kader ona bambaşka bir sınav hazırlıyordu. Bir gün Hüseyin Bey'den gelen bir mesajda hayatı alt üst olmuştu. Mesajda "Seninle konuşmam gerek. Özel bir mesele. Sakın babana söyleme" diye yazmıştı. Zeynep önce bunun ders bursu ya da babasıyla ilgili masum bir konu olduğunu sanmıştı. Ama Hüseyin'in ofisine girdiğinde gözlerindeki niyet her şeyi ele veriyordu. Sözleri buz gibiydi. "Babanın işini kaybetmesini istemiyorsan bana yardımcı olacaksın" demişti. Zeynep'in kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Kulakları uğulduyor, boğazına bir düğüm oturuyordu. Sanki dünya bir anda kararmıştı. O an hiçbir şey söyleyememişti. Sadece susmuştu. Eve döndüğünde ise odasına kapanmıştı. Ellerini yüzüne kapatıp saatlerce ağlamıştı. Annesine hiçbir şey söyleyememişti. Babasına ise asla söyleyemezdi. Çünkü biliyordu. Babası öğrenirse bunu gururuna yediremez. İşini kaybetmek pahasına o adamın karşısına çıkar ve bu söylediklerinin hesabını sorardı. Ama babasının işini kaybetmesi demek açlık, borçlar, evlerinin dağılması demekti. Zeynep o gece günlüğüne şu satırları yazmıştı. Bir insan ailesini korumak için kendini mi feda eder? Yoksa kendi onurunu korumak için ailesini mi feda eder? Hangisi daha ağır bir suçtur? Ve ertesi gün Zeynep Hüseyin'in isteklerine sessizce boyun eğmişti. Ama bu sessizlik Hüseyin'in iştahını daha da kabartmıştı. İlk başta gözlerinde sinsice parlayan niyeti sonra sözlere, ardından da davranışlara dönüşmüştü.
Zeynep sustukça Hüseyin daha çok cesaret bulmuştu ve sonunda onunla birlikte olarak onun masumiyetini almıştı. Artık onunla her fırsatta bir şeyler yaşıyordu. Resmen onu kendi arzularının ve isteklerinin kölesi yapmıştı. Zeynep ise her akşam eve döndüğünde aynanın karşısına geçip kendi gözlerine bakıyordu. Ben kimim artık? Bu yüz, bu gözler hala bana mı ait diye kendi kendine fısıldıyordu. Artık gülmüyor, kitaplarına sarılmıyor, hayallerinden bahsetmiyordu. Arkadaşları bile onun içine kapanıklığını fark etmeye başlamıştı. Ama kimse sormuyordu. Çünkü kimse onun içindeki fırtınayı göremiyordu. Mehmet Bey ise kızındaki değişimi her geçen gün daha çok hissediyordu. Sofrada konuşmayan, gözlerini kaçıran, geceleri uyumayan, hep bir düşünce içerisinde olan kızı artık ona yabancı geliyordu. Mehmet Bey bir akşam, "Zeynep, bir derdin mi var kızım?" diye sormuştu. Zeynep ise dudaklarının kenarına zorlama bir gülümseme yerleştirerek, "Yok baba, sadece dersler" demişti. Ama içindeki sessiz çığlık her geçen gün daha da çok büyüyordu. Ve bir gün Hüseyin'in talepleri artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştı. O an ise Zeynep'in içerisinde kırılan bir şeyler olmuştu. Elleri titreyerek yumruklarını sıkmıştı. Ve ilk kez korkudan değil öfkeden titreyen sesiyle "Yeter. Babamı işten atmak istiyorsan at ama benden daha fazlasını alamazsın. Ben senin malın değilim" diye haykırmıştı. Hüseyin çok şaşırmıştı. Çünkü karşısındaki artık susan, korkan, çaresiz bir kız değildi. Karşısında gözlerinde ateş parlayan, zincirlerini kırmış bir genç kadının vardı. Sonra Zeynep hemen eve koşmuştu. Annesinin dizlerine başını koymuş ve hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. İlk kez de her şeyi annesine orada anlatmıştı. Tabii annesi yıkılmıştı ama kızına sarılmış, gözyaşlarıyla beraber onun yükünü taşımaya çalışmıştı. Ertesi günde Mehmet Bey gerçeği öğrenmişti. Yıllarca alnının teriyle ailesini ayakta tutmuş o gururlu adam, duydukları karşısında öfkesinden titremişti. Gözlerinden yaşlar süzülmüştü ama o yaşların içinde utanç, acı ve öfke de vardı. Sabah olduğunda ise Mehmet Bey fabrikaya gidip Hüseyin'in karşısına dikilmişti, yumruğunu sıkarak "Benim kızımın gözyaşları üzerinden bana ekmek yediremezsin. Beni işten atarmışsın, hiç durma, hemen at. Ama bir daha da ne benim ailemin olduğu semtten, ne de kapımın önünden bile geçme" diye haykırmıştı. Fakat Mehmet Bey Zeynep'in Hüseyin'le bir şeyler yaşadığını, yani Hüseyin'in Zeynep'in masumiyetini aldığını bilmiyordu. Ona bunu söylememişlerdi. Bu Zeynep'le annesi arasında bir sır olarak kalmıştı. Zaten o günde Mehmet Bey işten çıkartılmıştı, daha doğrusu işten ayrılmıştı.
Evet, artık evde para sıkıntısı vardı. Borçlar birikmişti, masaya koyacak ekmek daha zor bulunuyordu. Ama o gün Zeynep hayatında ilk kez derin bir nefes almıştı. Çünkü sessizliğin zincirlerini kırmıştı. Ve günlüğüne de şu satırları yazmıştı. Kaybettik. Paramızı, işimizi. Ama ben kendimi kaybetmedim. Sustukça ölüyordum. Şimdi hayattayım. Bir gün benim gibi sessiz çığlık atanların sesi daha çok duyulacak. Çünkü susmak, yaşamak değilmiş.